Oğlum madem öldürüyorsun adamı, ne diye kurtulmuyorsun ayakkabılardan? Bir de salak gibi bir boyatıyorsun onları.
Ayakkabı boyatmak da mı suç oldu komiserim?
Suç olan ayakkabı boyatmak değil, üzerindeki mavi boya.
Ne var bunda? Dükkanda ayakkabıma boya döküldü, boyattım.
O ne lan öyle? Yok üstüne boya dökülmüş, yok bilmem neymiş. Salak mı var senin karşında? Ayakkabının üstündeki boyayla adamın üstüne dökülen boyayı karşılaştırdık. Bil bakalım ne çıktı.
Ne dedim ben size?
Sadece seyretmek istiyorum lütfen.
Hadi anlat bakalım şimdi. Paşa paşa her şeyi dinleyelim.
Ben kimseyi öldürmedim komiserim. Anlatmaktan dilimde tüy bitti. Sabahtan beri anlatıyorum. Yani ne yapayım seni inandırmak için? Odanın ortasına kalkıp taklama atayım.
Bırak lan ukalalığı. Öldürmediysen ne diye gittin adamın dükkanına?
Komiserim, gece dükkandan çıktım. Aziz'in dükkanın önünden geçiyordum. İçeride bir patırtı duydum. Galiba yine bir haltlar karıştırıyor diye düşündüm. İçeri girdim. İçeride kimse yoktu, dükkan boştu. Ben de yukarı çıktım. Yukarı çıkınca şok oldum. Aziz sandalyede öyle garip bir şekilde kıpırdamadan duruyordu.
İşte bu. Tıpkı İzmir'deki cinayetler gibi. Katil öldürdüğü nalburların ellerini pantolonlarının içinde oturur pozisyonda bırakıyordu.
Selim sor bakalım tam olarak nasıl bir pozisyondaymış.
Nasıl oturuyordu?
Bana arkası dönüktü. Tam göremedim.
Ne işler çeviriyorsun lan yine?
Sonra yanına gittim, dokundum düştü. O an öldüğünü anladım. Sonra kapının sesini duydum. Ne yalan söyleyeyim tırstım. O ara telaşla boyaya da basmışım işte. Sonra cesaretimi topladım, aşağı indim.
Niye haber vermedin polise?
Baştan haber vermeyi düşündüm. Sonra aklıma geldi. Bununla kavgalarımı herkes biliyor. Bu kesin benim üzerime kalır dedim, korktum.
Şimdi çok mu farklı oldu? Sonra ne yaptın?
Sonra galoş kutusunu fark ettim.
Bir çift galoş aldım. Ayağıma giydim. Dükkandan çıktım gittim.
Ya ben de bu masala inandım. Yaz bakalım birader yaz. Ulan yazar kasa gibi çalışıyorsun be yaz.
Şahan Bey, şimdi lütfen iyi düşünün. Aziz Bey'i bulduğunuzda nasıl bir pozisyondaydı?
Anlattım ya komiserim.
Ellerini hatırlıyor musunuz?
Elleri.
Ne işler çeviriyorsun lan yine?
Şşt. Elleri galiba pantolonun içindeydi komiserim.
Söylemiştim size. Bu benim katilim.
Kesin konuşmasan iyi olur.
Kesin çarpı işareti boya döküldüğünde bozuldu. Hem adamın dibinde niye açık boya kutusu olsun ki? Belli ki katil açık bırakmış.
Şahan'ın doğru söylediğini nereden biliyoruz? Belki diğer cinayetleri gazetede okudu ve suçu seri katile atmak için böyle bir düzenek kurdu.
Çarpı işareti basında çıktı. Ama katilin cesetleri bıraktığı pozisyonu basına bildirmedik.
Dükkanın darmadağın edilmesine ne diyorsunuz? Yazar kasa boşaltılmış, diğer kasa da açılmış.
Tamam, haklısınız. Tek fark bu. Ama eminim onun da mantıklı bir açıklaması vardır.
Ne gibi?
Onu bilmiyorum.
Tamam, şu Şahan'ı alıp olay yerine gidelim, canlandırma yapalım.
Bu niye geliyor bize şimdi ya?
Belki boşuna günahını aldık. Haklı olabilir.
Ya bunun yaptığını ben yapmış olsaydım çoktan topa tutmuştunuz beni.
Sanki sen çok farklıydın Selim.
Ben ne zaman sizin emirlerinize karşı geldim ya?
Büroya ilk geldiğin günleri ne çabuk unuttun. Neredesin sen?
Yakaladım getirdim işte adamı. Suçunu da itiraf etti.
Vallahi istemeyerek oldu komiserim.
Kes lan. Savcıya anlatırsın artık derdini. Yürü.
İbrahim al şunu.
Emredersiniz başkomiserim. Gel.
Ben sana DNA sonuçlarını bekleyeceksin demedim mi?
Oo başkomiserim DNA sonucunu beklesek çoktan tüymüştü adam.
Bu adam sorguda suçunu itiraf etmedi. Şimdi nasıl etti?
İkna ettim ben.
Belli oluyor adamın suratından. Bana bak koçum. Diğerlerini bilmem. Ama benimle çalışacaksan ben ne diyorsam onu yapacaksın. Öyle kafadan adam dövme, kulak kesme, işkence falan yok. Unut. Ne diyor polis oldun sen? Vatandaşı korumak için değil mi? Ha? Onlar gibi davranırsak ne farkımız kalır suçlulardan?
Evet, siz de her Allah'ın günü bunu beynime kazıya kazıya beni bu hale getirdiniz. Mutlu musunuz?
Hem de çok.
Başkomiserim.
Ne oldu Murat?
Marangozhanedeki boruları inceledik. Borunun üzerine asit gibi madde dökülmüş.
Biri mi yapmış?
Öyle gibi gözüküyor. Biraz ilerideki vananın üzerinde de kısmi parmak izi tespit ettik.
Kriminale gönderdiniz mi?
Şimdi götürüyorum başkomiserim.
Tamam Murat, sağ ol. Gel bakalım.
Oradan girip şuraya kadar geldim. Aziz sandalyede arkası dönük oturuyordu. Boya kutusu da galiba şuradaydı. Hafifçe omzuna dokundum, düştü. Sonra kapının sesini duydum.
Ne kadar bekledin?
Bilmem birkaç dakika kadar. O panikle de boyaya basmışım galiba.
Tamam, alın aşağı inin.
Sonra galoşları giyip gittim.
Dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Ne gibi?
Ortalık dağınık mıydı?
Evet. Raflar karma karışıktı. Yazar kasa boşalmıştı. Diğer kasa da açıktı.
Diğer kasa mı?
Anahtarı da üstündeydi hatta.
Sen nereden biliyorsun diğer kasayı?
Ben komiserim, dükkan bizim, her tarafını biliyoruz.
Ulan ayaküstü bin tane yalan söylüyorsun ha.
Yok komiserim, ne yalanı ya?
Asım götürün bunu.
Yalan söylüyor.
Biliyorum.
Ne yapıyoruz?
Acıktınız mı?
Çok.
Öf, ölüyorum ben açlıktan ya.
Madem öyle Ayça Hanım'a boğaza güzel bir balık yedirelim.
Önce şu Ayça Hanım'dan vazgeçsek. Ayça deseniz olmuyor mu başkomiserim?
Olur.
İyi, ben zaten demiyorum.
Yalnız canım şöyle güzel bir et çekti. Bildiğiniz güzel bir ocakbaşı var mı?
Oo, olmaz mı? Hadi Zeynep'i de ara, o da gelsin.
Tamam.
Hadi bakın.